Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, bugünkü kısa sohbetimizde manevi yolumuza nasıl intisap ettim diye başlayan bölümün ilk bölümüyle devam edeceğim inşallah. Uzun bir bölümler olacak. Dikkatle takip etmenizi tavsiye ederim. Yolumuzla ilgili çok önemli bilgilere sahip olacaksınız inşallah. Yani kitaplarda yazmayan birçok bilgiye biiznillah sahip olacaksınız inşallah. Önce kendi hayatımdan başlayayım. Fakir, ismim İbrahim Özdemir. Sosyal medyadan da tanırsınız. Babam Kurra rahmetli babam Kurra Hafız Hacı Mustafa Özdemir'dir. Kendisi Afyonkarahisar'ın e, İsirli Kavaklı köyünde bin dokuz yüz otuz üç yılında doğmuştur. Annem de Hacı Ayşe Özdemir. O da bin dokuz yüz otuz üç doğumlu. Babamla aynı köyden. Rahmetli annem ilkokula gitmemiş. Yani Latin alfabesini bilmezdi. Fakat e, köy hocasından Kur'an-ı Kerim'i okumuş güzelce. Çok güzel Kur'an-ı Kerim okudu rahmetli annem. Çok güzel ilahiler söylerdi. Aşık bir kadındı. Rahmetli babam ise Kurra Hafız, on altı yaşında Kurra Hafız olmuş. Rahmetli babamın hocası da Kesik Bacak veya Topal Hafız İsmail Hakkı Bayır Efendi. İsmail Hakkı Bayır Efendi bin dokuz yüz kırk iki yılında Afyonkarahisar'a geliyorlar. Orada hafız kurra yetiştiriyorlar. Denizli'den, Uşak'tan, yani Türk Ege bölgesinin çok, hatta İstanbul'dan gelirken de Mehmet Aşık Kutlu Hoca Efendi'yi getirmişler yanında. Türkiye'nin Türkiye'nin her bir tarafından talebeleri mevcuttu. Bizim Nazilli'den Hacı Ali Şevtek Hoca, Denizli Tavas'tan Musa Emirikçi Hoca. Bunlar tabii benim bildiklerim. Rahmetli babam on altı yaşında Kurra Hafız olarak mezun oluyorlar İsmail Bayır Hoca Efendi'den. İsmail rahmetli babama sorardım. Şimdi İsmail Bayır Hoca Efendi sizlere tarikat dersi tavsiye eder miydi diye. Hayır etmezdi dediler. Fakat bir odaya çekilirlermiş İsmail Bayır Hoca Efendi. O odada tesbih ve tehlillerini çekermiş. Fakat ben daha sonra araştırdım fakir. Afyon vazifesi İsmail Bayram Hoca Efendi vardı rahmetli. İsmail Bayır, İsmail Bayram Hoca Efendi bana şöyle anlattı. Ben kendisine sormuştum. İsmail Bayır Hoca Efendi bir, ta, bir tarikata, tasavvufa insaflı mıydı diye İsma, İsmail Bayram hocamıza sormuştum. O da dediler ki Sami Efendi Hazretleri'nin tavassutuyla Afyonkarahisar'a geldiler buyurdu İsmail Bayram Hoca Efendi. Ben tabii şöyle bir düşündüm. Yani Sami Efendi ile İsmail Bahri Hoca Efendi'nin irtibatı nedir diye düşündüm. Şimdi İsmail Bahri Serezli İsmail Bahri Hoca Efendi şeyde Üsküdar'da yaşıyorlar bunlar. Dayısı Hafız Şükrü Efendi de Üsküdar'da, ya Erenköy'de. Da, dolayısıyla Üsküdar'da, Erenköy'de yaşayan ulemanın yani Sami Efendi Üstadımızla ve Esat Efendimizle irtibatı olmaması mümkün değil. Sonra tabii bin dokuz yüz kırk iki yılında İsmail Bahri Hoca Efendi şeye geliyor, Afyonkarahisar'a geliyor. E, Sami Efendimiz de o yıllarda Adana'daydı yani. bin dokuz yüz elli bir veya elli üç yılında İstanbul'a geliyorlar. Fakat Sami Efendi Hazretleri demek ki şeyden e, eski yıllardan tanışıyorlar İsmail Bahri Hoca Efendi ile. İsmail Bahri Hoca Efendi de askeri lisede okurken Üsküdar'da, Erenköy'de askeri lisede okurken tramvay kazası geçiriyor. Tramvay kazası geçirdikten sonra bir ayağını kasıktan, diğer ayağını da dizinden kesiyorlar. Ondan sonra dayısı Hafız Şükrü Efendi İs- İsmail'i Hafız ve Kurra yapıyor. İsmail Bahri Hoca Efendi otuz beş yaşında Sıdıka Hanım'la evleniyor. Sıdıka Hanım da zengin, varlıklı bir kadın. İsmail Hoca Efendi'nin Kur-, Kur-, Kur'an okumasına hayran oluyor, aşık oluyor ve bile bile evleniyor. Şey, engelli olmasına rağmen. Bundan iki adet çocuklar, dört adet çocuklar oluyor. İki erkek, iki, ikisi kız. Ve âhir da'vâhum enelhamdülillahi rabbil âlemin. Sadakallahul azim.